Selam. Vanessa'nın yanındayım. Bize zorbalıkla başa çıkmanın aslında çok kolay bir yol olduğunu gösteriyor. Bir çocuk kendi sınıf arkadaşı tarafından düzenli olarak saldırgan davranışlara maruz kalıyor. Ve biz de bu sırada hem o çocuğun davranışını görüyoruz hem de hangi konumda kalabileceğimizi düşünüyoruz. Seyreden konumda mı yoksa eyleme geçen tarafta mı? Düşünerek, taşınarak aslında neyi doğru yapabileceğimize karar verebiliriz. Bakın, Vanessa'nın yanında olmayı tercih eden bir kız bir iyilik yapmış oluyor. Ve unutmayalım ki iyilikler bulaşıcıdır. Vanessa gibi zorbalığa maruz kalan tüm çocukların yanındayız. Ve bu da aslında zorbalık gösteren çocukların da davranışını değiştirmesi için harika bir yardımlaşma oluyor.